Kim bu çocuklar nereye kayboldu geri? Sedat sen ne yapıyorsun?
Ben deyim, orada takılıyorum.
Aa.
Ela.
Ne oldu bugün?
Bugün işte Ela bana bir şeyler sordu.
Aa.
Evet.
Bugün sihirli bir gücün varmış diye duydum.
Evet, benim sihirli bir gücüm var.
Ne yapabiliyorsun?
Ela var.
Ne yapabiliyorsun mesela?
Şimdi kendimi Hulk'a dönüştürebiliyorum.
Hulk mu?
Evet.
Aa. Nasıl yapabiliyorsun bunu? Göster.
Vay!
Oh! Vallahi Hulk olmuşsun sen. Gel sen. Sen bunu nasıl becerdin?
Beceririm.
Aa, <laughs> inanamıyorum. Ya oğlum nasıl oldun böyle? Peki geri Sedat'a dönüşebilir misin? Aa, geri Sedat olmuşsun.
Evet.
Peki ben şu an inanmam için daha başka ne yapabilirsin?
Bak mesela havaya kaldırabilirim eşyaları.
Aa, eşyaları.
Evet.
Mesela canavara dönüş, dönüşebilir misin?
Evet, evet tabii ki.
Dene bakayım.
Düşünün. Fokus, fokus.
Aa! <laughs> Ay Sedat çok korkuyorum. Bu ne? Ay Sedat. Ama bu bir maske, beni kandırdın. Maskeymiş bu.
Eşyaları havaya kaldırayım mı?
Aa, eşyaları havaya mı kaldıracaksın? Mesela bu evdeki eşyaları birdenbire sepete koyabilir misin?
Tabii. Hop. Tada!
Oo, vallahi yok. Oyuncaklar yok olmuş. Ay bugün sen var ya bir acayipsin.
Bak gördün mü? Özel gücüm var demiştim sana.
Vay be, harikasın.
Ela'da da bu özel gücü kullanabilirim.
Peki. Peki bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Biz şimdi bence gidelim aşağıya.
Evet.
Birazcık eğlenelim. Tamam.
Tamam.
Aşağıdaki binanın içinde biraz oynarsınız el ele.
Tamam.
Canınız çok sıkılmış. Kız ne koyuyorsun ağzına?
Merhaba.
Peki şu an sihirli gücünü kullanabilir misin? Böyle birdenbire kalkıp ayakkabın ayağında olabilir mi?
Evet tabii ki. Hokus pokus.
Oo! <laughs> Ay senin... Ya ayakkabın nasıl gelmiş? Aa, inanamıyorum. Sedat bu ne?
Benim özel
Peki Ela'nın ayakkabısını giydirebilir misin?
Tabii ki. Bir fokus fokus.
Oha Sedat. Sen bunu nasıl becerdin? Bu kardeşin ayağına ciddi ayakkabı var. Evet, galiba bir tek ben kaldım. Şu an ben hemen giyinip geliyorum her Oha, beni de giydirmiş.
Sana yapamıyorum. Fokus fokus. Hadi.
Peki ben de giymişim. Şu an ne eksiğimiz kaldı?
Bisiklet kaldı.
Bir tane bisiklet getireceğiz.
Evet.
Ona da geçirebilir misin?
Evet. Fokus fokus.
Oha, bunu da nasıl <laughs> giydirdin? Yuh artık. Allah'ım bir de binmiş.
Ela'yı da al.
Ela, Ela, Ela.
Ela'yı al. Arkamı.
Kızım sen de binemezsin orada.
Al onu al.
Al.
Bence bir şey yapalım. Buradaki sepetimiz boş.
Al.
Onun içine ne koyalım?
Evet. Oyuncak.
Ay, bir de birazcık oyuncak, birazcık da abur cubur.
Evet, amacı bunları getir hadi.
Tamam, sen şimdi oyuncakları seç. Neno gel sen de. Neno, Ela gel oyuncak al hadi. Gel oyuncak al. Bebeği al, bebeği al. <laughs> Ya tamam kızım, gidiyoruz. Hadi bebeği al.
Ee, çıkmıyor.
Dur aşkım. Bu mu?
Evet.
Bunu mu alacaksın?
Hayır o değil bu.
Uçağı mı?
Evet.
Uçağı alalım. Evet. Yeter bence.
Ha.
Evet.
Burada.
Bebeği de al Ela. Bir tane bebek.
Burada bebek. Ela bebek bak.
Evet, Ela'nın bebeği de koy.
Ben de bu kadar şey büyüktür ama olsun.
Yeter. Dur, abur cubur da koyacağız. Hadi gel mutfağa gidelim.
Hayır şu bir üç tane alalım yeter.
Evet. Burada abur cuburumuz var.
Anne Ela suyunu döküyor.
İki tane cips alsak yeter değil mi?
Evet bir tane cips alalım. Ketçaplı olsun.
Evet, aç. Aç bakalım ne var burada.
Ketçaplı bir cips.
Yardım et.
Ketçaplı.
Sihirli adam.
Sihirli adam ne, ben sihirli adam değilim. Sihirli çocuğum ya.
Evet hadi. Ne alalım? Bir tane.
Şimdi bir tane ketçaplı cips.
Bir tane sana. Bir tane de Ela'ya.
Bir tane. Evet hadi gel.
Al. Al.
Ela.
Evet.
Ela. Şimdi
Hadi sepete koyalım. Gel. Hadi. Ay bu da sanıyor ki o alıyor gidiyor. Dur Sedat, biraz arkaya dön, kapıyı açalım.
evet.
Arkaya dön aşkım.
Dönüyor.
Bisikleti arkaya dön. Hah.
Ela alsın onu.
Evet, kapıyı açtık ve gidiyoruz.
Ama benim bisikletim yok.
Tamam, sen onu getir. Ela, Ela bekle.
Ela gidiyor işte Ela. Hadi. Hadi yola çıkalım.
Uy, harikasın Sedat. Dur bekle. Kapıyı da kapatalım arkamızda. O, o bisiklete şey girebilecek mi asansöre? Ha? Ela gel burada. Gel kızım.
Ben geldim sana. Ela gidiyor.
Ela.
Ela gidiyor.
Hangisi gelecek acaba?
Bilmiyorum gelişini almadık arkadaşlar.
Burada bir sürü asansör var.
Ela beni.
Şş, yavaş yavaş. Ses yapmayın. Evet, asansör de geldi.
Evet. Hem kısa basayım.
Evet. Biraz buraya gelmem lazım. Çünkü kapanmıyor. Evet.
Gidiyoruz.
Heyecanlı mısınız?
Evet çok heyecanlıyım.
Ela.
Dur ben şu bisikleti düzelteyim. Gidemeyiz sonra.
Hop. Nasıl ben?
Şu an aşağıda gelmemiz için çok zamanımız var.
Yani çok zamanım var. Evet, abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Sedat çok terlemişsin. Keşke yarım kolu giyseydik ya.
Ne yani konu, ne alaka yaptın konu ya?
Aa, nasıl ne alaka?
Buradan ben.
Çok sıcak. Oğlum biz Dubai'deyiz.
Bak Antalya'dayız sen var anne.
Arkadaşcığım ama sığmazsın, kusura bakma.
Ay, kuş var oradan. Kuş, kuş nasıl geldi gördün mü?
Evet. Kuş alalım mı evimize?
Evet alırım ben, çok yakışıyor. Ya.
Evet, sonunda geldik. Dur bekle, kapı açılsın. Evet Sedat, hadi çık. Çıkabiliriz. Yavaş, dikkat et. Dikkat et.
Şuradan
Git de, hayır hayır dur. Dikkat et. Yavaş, oradan inebilecek misin?
evet,
Ama yavaş in.
tamam yavaş.
Yavaş, yavaş.
Merhaba.
Tamam, bekle burada.
Merhaba.
Hayır, çocuk yokmuş. Hani dün hanada da burası dolu çocuk. Dışarı çıkmayalım bence ya. Burada oynayabilirsiniz. Ela bak kardeş. Bak. Kardeş varmış orada. Ela oraya çıkmak yok. Oraya çıkmayın.
Biz geldik. Anne sen şunu oturabilirsin istersen.
Evet, Sedat da keyfi yerinde. Oh. Ne güzel de bisiklet oynuyor. Bugün sihirli çocuk oldu. Ela da burada bebeğini almış.
Ela ne yaptı biliyor musun? O gücü bana verdi Ela. Ela o ne gücü bana verdi.
Evet.
Ela o gücü bana verdi biliyor musun?
Ela? Ela bebeği göster.
Bir şey söyleyeceğim.
Hah.
Ela o gücü bana verdi biliyor musun?
Ha, o gücü sana mı verdi?
Biliyor musun? Bana verdi. Ela verdi.
İyi.
Evet Ela verdi.
Ay ne güzel de abur cuburlarınız var. Oradan böyle yuvarlanabilecek misin? Hadi göster bakayım. Ne güzel de kullanıyor bisikletini. Oo Sedat. Harikasın.
Yuvarladığını koy. Hoppa.
Ne istiyorsun?
Ne? Git.
Cips mi açalım?
Evet.
İyi hadi gelin açalım bari.
Ela gel.
Ama yerinizde oturacaksınız. Bakın burada her taraf temiz.
Hadi, hadi aç.
Hadi.
Aç.
Evet, cipsleri yiyoruz. Keyfimiz yerinde. Değil mi? Oh ne güzel. Oh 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 Ela. <laughs> Sedat çok terlemişsin ya. Yoruldun. Buradan çıkıyor oraya iniyor. Buradan çıkıyor oraya iniyor. Bebeğe de verin. Bebeğe de verin yesin. Bakın. Böyle otursun burada. Heh. <laughs> Hadi bebeğe mama ver Ela. Vermeyeceğim mi? Bebeğe mama ver. Aferin. Aferin kızıma. Yavaş kız. Yavaş. Sedat yavaş. Dökmemeye çalışın, tamam. Bakın buralarda tertemiz. Sonra diyecekler aman pis çocuklar buradan geçti. Her tarafı pis etti. Değil mi? Demesinler öyle. Evet Sedat, arkadaşların ne diyeceksin? Biz çok eğlendik. Değil mi?
Çok eğlendik, evet.
Evet, abur cubur da yiyoruz.
Evet.
Biraz o cipsler iyice çiğne, boğazına kaçmasın, tamam? Abone olmayı unutmayın çocuklar. Sizleri çok öpüyoruz. Hadi bay bay.
Bye bye.